Aleykümselam Hobbitemo. Eyvallah dostum. Ne yapıyorsunuz bakalım gençler? Yakup T V Story. Ya oğlum Yakup T V beni deli etti bugün ya. Ya bak yemin ederim. Ya ben deli oldum ya bugün. Ya adam bana Instagram'dan bir spam atıyor. Görmeniz lazım. Bana yazıyor beni banımı kaldır. İşte beni sizler yok ettiniz falan yazıyor. Ya dedim baba geldin bize laf attın. Ben de seni reportladım. Sana bir laf da etmedim. Hatta ben bu adamı iki üç kere de uyardım, yapma dedim ya bu adama. Dur dedim ya, dur dur yapma dedim ya. Sonra amına koyayım story atmış, kendine Müseni etiketlemiş. Ferit abi etiketlemiş. Tolu'yu etiketlemiş. Ondan sonra beni etiketlemiş bir de. Bana yardım edin, benim Twitch banımı aç diye. Pezevenk dedim, ben senin Twitch banını nasıl açayım, ben yetkili miyim ya dedim. Vallahi billahi inanılmaz. Adam benim banladığımı düşünüyor onu. Ben ban ben ban atmışım yani ona. Ben seni dedim reportladım dedim. Sonra ee, konuştuk ettik, tamam mı chat? Şey dedi bana bir anda durup dururken. Sen bana yalan söylüyorsun dedi. Ya dedim baba git bak. Sana sab- sabahtan beri saygılı bir şekilde ya da hakaret edici bir şekilde yaklaşmıyorum dedim. Vallahi bile şimdi özeli normalde gösteririm de ee, ney yas şey vardı, kuralı vardı. Ne kuralı vardı chat? Bizim şeyde özel neydi ha? He işte o dediğinizden. Ondan sonra şey dedi. Bak sen bana yalan söylüyor musun dedi. Ben orada dedim ki ya dedim baba bak bana neler neler dedin, sana hani iyi davranıyorum. Bir şey de demiyorum. Cevap veriyorum hala bana böyle yapmana rağmen. Sonra şey dedi. Ahmet abi halleder mi dedi Jahrein. Ya dedim Ahmet abi yetkili mi amına koyayım? Anlamıyor. Adam benim onu Twitch'ten hani girmişim de böyle chat'e ben banlatmışım zannediyor. Ondan sonra durdu amına koyayım bir. Ee, bakalım yani öyle. Vallahi billahi. Sonra bir tane Discord S S attılar bana. Orospu çocuğu falan demiş galiba bir yerde. Montaj bu dedi. Ben de hani çok mu hani iyi niyetliyim anlamadım. Tamam doğrudur dedim kardeşim dedim. Bir şey demedim ondan sonra. Saldım yani, anlamadım. Ya değil de büyük ihtimalle ama yani hadi öyle olsun yani, anladınız mı? Hadi öyle olsun yani. Ne olur davet. Ya niye dava edeyim? Baba adam diyor ki sen beni Twitch'ten banlattın diyor. Sen benim ekmeğimi ekmeğimle oynadın diyor. Ya dedim amına koydum. O zaman laf atmasaydın dedim ya.
Allah Allah. Ekmeğimle oynadın diyor ya. Bir de böyle ithamlarda bulunuyor yani, anladın mı? Akıllı bir adam ya Yakup T V. Biliyor yani insanların insanların neresinden oynayacağını. Yok oğlum, mal mal diyoruz, akıllı adam yani. Bak harbi diyorum. Akıllı adam yani. Ama dediğim gibi hocam yani burada ben de ban yesem ben de büyük ihtimalle bir iletişime geçeceğim birini bulamayacağım. Ha bak Ramos vardı. Adam kaç yıldır banlı amına koyayım. Açmıyorlar adamın banında. O yüzden yani ban yiyince hani biz atmıyoruz onu. Yakup'cum bak sana git, gider bu büyük ihtimalle bu klip. Twitch attı sana hocam. Rahat dursaydın yani. Neyse hocam. Bu da böyle bir garip bir eee, Yakup T V dramamdı. Eee, biliyorsunuz ben zaten nerede saçma bir drama var orada. Yani drama yaptığım insanı Şafak operasyonuna aldılar. Daha iki gün oldu. O da ne oldu sonuç onunla hiç bakmadım yani, araştırmadım da. Garip olaylar yani, anladınız mı? Vallahi billahi. İslam abi aksi yere banlatıyor. Ya Yusuf'cum ben mi banladım kanka? Tamam bana niye bir şey söylüyorsun ki ya? Hayır ben mi banladım? Ben de onu diyorum hani hani haksız olabilir evet ama yani hani Twitch hani iletişime geçecek biri yok zaten. Ben de bunu demeye çalışıyorum da yani ben mi banladım kardeşim? Bu yetkili ben miyim amına koyayım ya? Allah Allah. Red or Not var mı bugün? Var var dostum var. Bugün e, güzel oyunlarımız var. E, hepsini ayarladık ettik.